Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler. Nasılsınız? İyi akşamlar. Tabii ben çekerken iyi akşamlar. Siz izleyince ne olursa artık. <laughs> Umarım iyisinizdir. Akşam oturmasındaydım. Arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Ne taraflardayım? 40 Konaklar tarafındayım. Oradan çıkıyorum. Öveçlere doğru gideceğim. Oturuyorduk arkadaşlar, sohbet, muhabbet. Sonra bu videoları nasıl çektiğimle alakalı bir muhabbet döndü. Ya dediler senin telefonun 4K 120 FPS mi ne, ben çok detayını bilmem. Hani onu destekliyor, niye onunla çekmiyorsun? Vallahi dedim bilmiyordum ki. Hani HD çekiyordum evet. Hani bana güzel de geliyordu ama daha iyisini çekebiliyormuşuz. Öyle bir şey geldi. Bildirim, öneri. Dedim tamam öyle çekeyim. Bu videoda 4K 60 FPS olacak şekilde, 120'de çünkü 0.5'lik lens özelliği yok. Öyle olduğu için 60'la çekiyorum. Bakalım nasıl bir seyir zevki olacak sizin için. Siz de bir görüp bakıp değerlendirirsiniz dostlar. Ona göre farklılık çok olur mu bilmiyorum. Umarım seyir zevki açısından sorun olmaz. Uğur Mumcu'ya doğru çıkıyorum buradan. Aradan tırıs tırıs geçelim. İvme ayarımız her zaman olduğu gibi düşükte. Beni kasmıyor. Öyle memnunum. Sıkıntı yok. Ama mesela burada kasabilir. <laughs> Tam burada kasabilir. Kasar mı? Hadi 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 hadi. Durmam diyor. Çıkarım diyor ya. Bu halde bile giderim diyor. Öyle ya da böyle. <laughs> Ama şu arabanın da lastiği patlamış.
Ya buralar zaten biraz hani ufak mesafeli böyle hani yokuşun içerisindeki çok dik yokuşlar. Mesela şu anda burası da yokuş ama kaç derecedir burası? Burası 19 derece falandır. 18-19 derece. Hani orası da 24-25 de o anlık belki. Aşınca gidiyorsunuz. Uğur Mumcu Pulpap'ın yanından devam ki. Yola çıkmadan önce, daha doğrusu kaydı başlatmadan önce bir arkadaş gördü beni. Dikkat et dedi, yollar kaygan. Yollar sıkıntılı. Ona göre git, ben motorla giderken düştüm dedi. Sağ olsun. O neresine verdi, geçmiş olsun buradan da ona. Ankara'da tabii eski soğuklar olmasa da don var. Yine motosiklet lastik ebatı neticesiyle daha güven veriyor. Yere daha iyi basıyor ama scooter motosiklet kadar şey değil. Yere basma konusunda güvenli değil. Ya bunda da belli hızlarla gidiyorsunuz aslında baktığınızda. 25 kilometreye geçmiyorsan çok bir bağlayıcı sorun oluşturur mu? Yani böyle agresif açılar vermediğiniz sürece çok da öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Buradan normalde ışıklardan sağa dönecektim ama düz gidelim bakalım bir. Farklılık olsun. Uğur Mumcu'dan şaşmayalım. Gidelim edelim. Böyle şeyde denk geliyorum. Işıklarda falan. Motorcularla sohbet ediyoruz kısa soluklu çaplı. Diyorlar ki yani ne kadar aldın? Söylüyorum işte 32.700 şu anda diyorum 40 civarlarında. Keşke diyor motosiklet alsaydım. Ya tabii onun da avantajları var, dezavantajları var. Ben kendimce bir kıyas yaptım. Tercihimde scooter almak daha mantıklı geldi. Hani benim sürüş yaptığım mesafeler Hani genelde arkadaşlar 10, en fazla 10 kilometrelik mesafeler oluyor yani. Hani taş çatlasın tek seferde 12 oluyor, 13 oluyor. O kadar. Daha fazlası değil. Şimdi öyle olduğu için bir de benim hani motosikleti güvenli bir şekilde park edeceğim bir yer yok. Yani çalınma riski çok fazla. Ya kilit milit hikaye arkadaşlar. Böyle özellikle 125 cc, 150 cc falan motorlarsa, baktığınız motorlar hafif oluyor. Çok hafif oluyor onlar. Adam alıyor şeyin arkasını yüklüyor böyle Doblo tipi falan. Uzun şasili olanlarının arkasını yüklüyor, basıyor, gidiyor. Öyle olduğu için açıkçası motora cesaret edemedim. Ya bir de hani 10 kilometre mesafe aralığında kullandığınız bir araç için bir de maliyet hesabı boyutu var işin. Hani ona da bakıyorsunuz. Bir yerde sigortasıydı, vergisiydi. Öyle bir şeyisi var. Sigortası, vergisi, kaskosu. Hani o da bir maliyet ortaya çıkartıyor. Yakıtı. Yani bunlarda tabii ki de daha uzun mesafelerde bunlar gözünüze gelmez etmez ama benim gibi böyle zaten başka bir ulaşım vasıtanız da varsa, sadece yakın mesafeler için kullanıyorsanız, biraz da böyle kanınız deli akıyorsa, hani böyle yok kazasıydı yok şeysiydi böyle şeyleri çok düşünmüyorsanız scooter daha mantıklı geldi. Oradan devam ediyorum. Bu indiğim yokuşu Ankara'da yaşayanlar bilir. Ya Seymenlerin yanından arkadaşlar aşağıya doğru saldım. Hiç frene basmıyorum şu anda. Rejeneratif fren açık. Rejenle iniyorum. Zaten yavaş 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 böyle hızlanışını yaptı. Hızını da korudu yani.
Şöyle de şuradan solumu kontrol ettim. Hop aradan girdim. Durum o şekil. Yani sizin de böyle mesafe olarak çok fazla bir sürüş durumunuz yoksa vasıta olarak zaten başkaca bir ulaşım aracınız da varsa menzili de yetiyor, hızı da yetiyor. Bir de örnek veriyorum şu anda geçtiğim yerler gibi yerlerde zaten arabaların hızını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yani seyir hızı belli. Öyle bir ya benim gittiğim rotaya ve mesafeye benden hızlı bir şekilde gideceği bir durum yok. Sadece tek avantajı uygun olmayan hava koşullarında güvende olursunuz, rahat olursunuz. Seyir olarak da konforlu bir tabii araç olduğunda rahat gidersiniz o kısa mesafeler ama bu sefer de gittiğin yerde park yeri ara. Ara ara dur yani. Yani örnek veriyorum. Ben iş yerim Kızılay'da. Kızılay arabayla gelsem ne oluyor arkadaşlar? Belki varış noktama 15 dakikada varıyorum en geç ama yani orada da şey sıkıntısı oluyor. Park yeri arama. İşte otoparka veriyorsan bile o boş otopark bulamıyorsun. Hani öyle bir durum var. 15 dakikada varıyorsun. Aracı park etmenle birlikte süre yarım saati buluyor. Şanslıysan. Bunda ne yapıyorum? 17-18 dakikada varıyorum. Vardıktan sonra direkt şeye geçiyorum yani ofise direkt çıkartıyorum. Yani 17-18 dakika benim varışım. Bir de arabayı park ettiğin yerden yürüme mesafen de var ofisine. Yani onunla birlikte belki toplam 40 dakikayı buluyor.
O yüzden bu olay mükemmel bir olay. Bu şekilde olması. Ha, motosikletim olsa hani evde muhafazasyonu saymıyorum. Onda da ofisin önüne koyabileceğim bir ortam çok fazla yok. Ne yaparım en baba? Ofisin önünde öyle bir ortam olmadığı için. Yakında bir mesafeye koyarım. Orada da kilitledin. O su bu su şu su. Hani ne kadar güvenli olur olmaz o da tartışılır. Öyle bir olay. Evet, burada tıkandık. Şöyle ufak bir destek verdim. Şimdi devam eder. Köprünün altından geçmek istemedim arkadaşlar o durumda. Çıktığım yerde 25 derece civarı vardı. Hiç etliye sütlüye karışmadım. Evet. Bayağı hızlı geldim. Yani dik yokuşlar böyle ufak tefek arada denk gelse de inatla ve ısrarla arkadaşlar o şeyi yükseltmeyeceğim. Yani ivmelenme ayarını Eko'da kullanacağım. Çünkü yani şehir içindeki kullanımımda, rutin kullanımımda ne kadar menzilimi azalttığını fark ettim. O hızlı ivmelenme ayarının. Böylesi daha mantıklı abi. Dikmen kavşağına geldik. Sağa dönüş serbest mi? Yani öyle bir şey yok.
Meşhur Dikmen yokuşu. Ama burayı mesela 10 kilometre hızla falan çıkıyorum. Ama mesela diğer zorlandığı yokuşlar daha şeydi. Yani Dikmen yokuşundan bile daha dikti yani, düşünün. Orada kameranız öyle yansımaz. Ha, oradan da ivme ayarı yüksek olsaydı çıkardım yine ama yavaş çıkardım. 11 ile 12 ile falan anca çıkardım herhalde. Tahmin ediyorum ki. Şu çizgiler de daha önce de belirtmiştim aslında. Böyle kılavuz takip edip üzerinden geçiyoruz ediyoruz ama bunlar böyle yer yer şey oluyor, böyle yağlı boya gibi bir formu oluyor arkadaşlar bunun. Ve özellikle hafif böyle bir nem varsa, yağmur varsa öyle bir kaydırıyor ki bayağı başa bela olur yani. O yüzden mümkün olduğunca onların üzerinden devam etmemek lazım. Şu anda da çok ufak ufak böyle yağmur damlaları hissettim. Herhalde yağmur yağacak. Mesafem de az kaldı zaten. Ay. Hemen karşıda ışıkları gördüğünüz yerde sol tarafta Aşağı Öveçler Vadisi var. Ya oradan geçerken hep böyle şey alıyorum ya, bir böyle sinir katsayım yükseliyor. Köpek popülasyonunun çok yoğun olduğu bir yer. Ve mutlaka şey oluyor, böyle bir şekilde salça oluyorlar. Yani kendim için falan tedirgin olduğum bir şey yok. Yani böyle biraz hırslı yaklaşıyorlar. Saldırgan yaklaşıyorlar. Şey yapmak istemiyorum yani, bir hayvana zarar vermek istemiyorum. Buna mecbur kalmak da hiç istemiyorum. Ama ciddi manada güvenliği tehlikeye atıyor yani arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Tam şu karşı taraf.
Evet. Ne yazıyor burada? Motosikletli Kuryeler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği stickerlarını yapıştırmış. Geç baba geç. Vallahi hak mak ben çok önemsemiyorum. Yol hakkı seninmiş, benimmiş. Zaten trafikte eşit şartlarda var olmadığımız için araçlarla hiç gerek yok. Her kurala uyarım. Kuralın benden yana olduğu durumlarda da söz hakkı mikrofonu güçlüden yana kullanır ve değerlendiririm. Geçsin araba. Heh, bak mesela geldi. Beni görmedin mi? Niye atlıyorsun yola? Falan filan. Girmiyorum abi bu polemiğe. Adam zaten sen yoldan gidemezsin, scooter'sın diyerek bu konudaki ciddiyetini ve bilgisini gösteriyor. Gerek yok. Hop. Varış noktamıza geldik. Şöyle kapanışımızı yapalım ve vedalaşalım sevgili dostlar. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın sevgili dostlar.